Evde veya ofiste Wi-Fi menzilini genişletmek ve Wi-Fi ölü bölgelerini ortadan kaldırmak istiyorsanız şahane bir seçenek olan Mercusys M P beş yüz on Kit işinize yarayacak. Herkese merhaba, ben Cenk Tarhan. Evet, internete bağlanırken kesinti yaşamamak ve evin modeme olan uzak noktalarından da tam performansta sinyal alabilmek için çeşitli yöntemler var. Bunlardan biri de Powerline cihazları oluyor. Hatta bazen Wi-Fi menzil genişleticilerden daha etkili bir sonuç sağlıyorlar. T P-Link'in bütçeye uygun çözümler sunan alt markası Mercusys'in M P beş yüz on kiti de bunların arasında yer alıyor ve bu yeni modellerden biri. Mercusys M P beş yüz on Kit Powerline teknolojisini kullanıyor. Powerline cihazlar kablosuz menzil genişleticilerden farklı olarak internet ağını elektrik hattı üzerinden genişletebiliyorlar. Bu yöntemde prizlerinizdeki elektrik hattından faydalanarak ve Powerline adaptörleri kullanarak internete erişim sağlanabiliyor. Wi-Fi ağlarının yaratmış olduğu sorunları ortadan kaldırmak için alternatif bir çözüm olarak kullanılıyorlar. Kurulumu oldukça basit. Mercusys M P beş yüz on Kit iki parçadan oluşuyor. Bunlardan antensiz olanı modemin yanına yerleştirilip modeme bağlanıyor ve prize takıyorsunuz. Diğerini ise Wi-Fi sinyalini ulaştırmak istediğiniz yerde bir prize takıyorsunuz. Cihazın üzerindeki pair tuşuna bastığınızda da birkaç dakika içinde birbirine elektrik hattı üzerinden bağlanıyor ve bu sayede internet evin arka odalarına bağlandığınız cihaz üzerinden çevreye tam performansla aktarılabiliyor. Tak ve çalıştır şekilde kullanılabilmesi büyük kolaylık sağlıyor. Mercusys M P beş yüz on Kit oldukça pratik bir cihaz ve interneti aktarma konusunda oldukça başarılı. İster kablolu ister kablosuz olarak bağlantı kurabiliyorsunuz. Üzerinde antenleri bulunan cihazın altında gigabit Ethernet portu bulunuyor. Bu sayede bilgisayarınızı, televizyonunuzu ve oyun konsolunuzu kablolu olarak da internete bağlayabiliyorsunuz. Kablolu olarak bin megabit'e kadar yüksek aktarım hızı sağlıyor. Mercusys M P beş yüz on Kit Wi-Fi üzerinden bağlamak istediğiniz cihazlara ise üç yüz megabit'e kadar hızlarda internet erişim sağlıyor. Ayrıca internet ağını elektrik hattınız boyunca üç yüz metre boyunca uzatabiliyor. Bu sayede geniş bir internet ağı sunuyor ve Wi-Fi ölü bölgelerini ortadan kaldırmayı başarıyor. Eğer daha geniş bir Wi-Fi ağına ihtiyaç duyuyorsanız bu alanı genişletmeniz de oldukça kolay. Bu ikili paket ihtiyacınızı karşılamıyorsa Wi-Fi'nizi herhangi bir odaya genişletmek için daha fazla Powerline adaptörü yine aynı yöntemle ağınıza ekleyebiliyorsunuz. Powerline ağı kurarken şifre veya parola işlemleriyle uğraşmanıza gerek olmadığını da bu noktada söyleyelim. Yönlendiricinizin V P S düğmesine ve M P beş yüz ondaki Wi-Fi clone düğmesine basarak yönlendiricinin S S I D'sini ve şifresini direkt olarak bu cihaza kopyalayabiliyor ve böylece birleşik bir Wi-Fi ağı oluşturabiliyorsunuz. Yani herhangi bir ayar değişikliği olmadan otomatik olarak tüm eklediğiniz Powerline ağına aynı S S I D ve şifreyi uygulayabiliyorsunuz.
Yaptığımız denemelerde Mercusys M P beş yüz on Kit gerçekten etkili bir sonuç gösterdi. Bu tip cihazları incelerken evimizin on metrelik uzun koridoru oldukça işe yarıyor. Zira bu, e, bir ucunda modem takılı, diğer ucunda ise internete ulaştırmak istediğimiz oturma odası yer alıyor. Mercusys M P beş yüz on Kit'i bahsettiğimiz şekilde kurup performans değerlendirmesi yaptığımızda altyapımızın yüz megabit internet erişimi hızlarını karşıladığını gördük. Bu da cihazdan beklediğimiz performansı fazlasıyla sağladı. Sonuç olarak toparlayacak olursak Mercusys M P beş yüz on Kit evinde veya iş yerinde Wi-Fi menzil sorunu yaşayan, Wi-Fi ölü noktaları ortadan kaldırmak isteyenlerin beklentisini fazlasıyla karşılayacak bir ürün olmuş. Kafa karıştırmayan pratik kurulumu ve performans konusunda sorunsuz olması en önemli artıları. Eğer böylesi bir cihaz arıyorsanız rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Mercusys M P beş yüz on Kit'i şu an piyasada sekiz yüz yirmi dokuz lira fiyatla bulabiliyorsunuz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Cenk Tarhan. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.